Seninle birbirimizi andırıyoruz Vedat. Beni anlasan anlasan sen anlarsın. Kafamdan atmaya çalışıyorum ama bir türlü kafamdan atamıyorum ya. Tatiana'ya karşı da bir sürü şey hissetmiştim ama Nigar başka lan, bambaşka.
Salih abi senin acil kafanı dağıtman lazım abi.
He kardeş, buraya ondan geldik zaten. Ama ördeklere ekmek atıyoruz ya Vedat. Bak bu ördekler bu ekmekleri yemiyor. Hele şu Murat'a benzeyen ekmeği alıyor ağzında iki kere çevirip gidip oraya tükürüyor. Nimet lan bu şerefsiz.
Ona annesi sonra zorla yediriyordur be abi. He? Hem böyle ördekle falan kafa mı dağıtılır Salih abi Allah aşkına? Salih abi sen ne yaptın? Sen bildiğin aşık olmuşsun.
He kardeş, aşık oldum ama bana bir faydası yok ya. Sen palyaço balıklarını bilir misin Vedat?
Bilirim abi.
He. Olsun, ben yine de anlatayım. Palyaço balıklarının sürüsünde bir tane dişi olur. Diğer bütün erkekler o dişinin haremidir. İşte Nigar'la ben böyleyiz. O sürünün dişisi, ben onun sürüsündeki onlarca palyaçodan biriyim. Soytarıyım la ben.
Şimdi Salih abi tabii teşbihte hata olmaz ama bilerek mi söyledin bilemedim. O balıklarda eğer sürüdeki o tek dişiye bir şey olursa sürüdeki en iri erkek cinsiyet değiştirip sürünün yeni dişisi oluyor.
Ne diyorsun lan?
Öyle vallahi.
En iri sen mi?
He.
Vay Selçuk abi, Mercan'a mı ya? Akşam geleceğim, davlayı hazırla.
Salih abi ne haber?
Vay koçum iyidir, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Abi sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hangisini önce söyleyeyim?
İyi söyle lan.
He. Böyle yeni sütyenler çıkmış abi. Alt tarafı yumuşak malzemeden. yirmi dört saat çıkarmadan takıyormuşsun. Ne iz yapıyormuş ne de acıtıyormuş abi.
Nigar nerede lan?
İşte en önemli soru Salih abi. Tam beş saat oldu. Nigar nerede? Ha Nigar nerede? Nigar nerede Salih abi?
Lan oğlum, Sadiye hallenin lan. Onun boyu bir doksan oğlum.
Yemezler Salih. Sürünün ihtiyacının yarısını tek başına götürürken iyi. Toplumun sana biçtiği rolü üstlen bakalım.
Arkadaş siz balıksınız, iki dolaşın unutursunuz lan. Büyük beyazım lan ben. Büyük beyazım lan ben. Ben büyük beyazım lan. Tamam, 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 tamam lan. Tamam, unutalım bu örneği. Zaten iyice soğudum bu işlerden.
Sen soğudun.
He. He. Aşk gözümü kör etti Vedat. Artık piyasaya çıkasım bile gelmiyor. Bak, sekiz yüz dolar biriktirdim. Dört tane eder lan. Soğumasam nasıl biriktireyim bu parayı ben ya?
Lan acaba bu paranın üzerine banka kredisi çekip Sapanca'dan arsa mı alsam lan? Hızlı tren yapıldıktan sonra İstanbul arası da yirmi dakikaya düşecek. Orada arsalar çok değerlenecek ya. Göl de var, ördekleri alır giderim.
Salih abi sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Beynime kan gitmeye başladıkça ben mantıklı konuşmaya başladım Vedat. Yakında ben işte bulurum. Havar Vedat, havar!
Salih abi sen gel benimle. Ben seni bir yere götüreceğim. Bu iş böyle olmaz. Biraz ortam gör gözünü seveyim ya.
Nereye, nereye?
Acayip hatunlar var sana o kadar söyleyeyim hadi gel.
O zaman ördekler kalsın, karılar tırsmasın.
Salih abi! Salih abi! Salih abi! Salih abi! Salih abi! Oh!
Benim iki çocuğum var. Biri kendini kurtardı ama diğerinin ihtiyacı var. Hani bir iki sene bana bakarım diyorsa gelsin. E, bir iki sene sonra çocuğum kendi işini kurar, kendini kurtarır.
Lan Vedat, biz nereye geldik oğlum?
Ha, eh, bir de benim sol omuzumda bir et beni var.
Bunlar buraya evlenmeye gelmiş lan.
Ya evlenmeye gelen de var, eğlenmeye gelen de abicim.
Hani e, diksinmem derse gelsin.
Sen şunlara bir baksana ya.
Merhaba teyze.
Programdan sonra çılgın partiler yapıyor bunlar, görmen lazım.
Sağ helal olsun Vedat. Yılların salihine salihlik yaptın ya sana helal olsun. Salih'i Ahmet Kural durumuna düşürdün ya sana helal olsun Vedat. Dur dışarı çıkınca ben takacağım senin madalyanı dur.
Ya yönetmen yardımcısı benim arkadaşım. Ben buradan az ekmek yemedim abicim, sen öyle deme ya. Bak şimdi burada seni tanımıyorlar. Eğer soran olursa babandan kalan bir emekli maaşım var. İki evim var, birinden kira geliyor. Bir de Almanya'da bir amcan var. Ölürse bütün miras sana kalacak. Bak sen bunları ezberle söylüyorum. Çok ekmek yiyeceğiz seninle ortağım ya. Hele bir reklam arasına girsin. Sen Mavra'yı gör.
Sen ba fatality yap diyorum Vedat.
Canlı yayındayız Salih abi yapma.
Ölün çıkacak. Oğlum bunu niye verdiler lan elime?
Evet, sen ilk defa geliyorsun ya ondan. O gelene öyle yapıyorlar.
Oh.
Benim iki çocuğum var. Biri kendini kurtardı ama diğerinin ihtiyacı var. Hani bir iki sene bize bakarsanız gelin. E, bir iki sene sonra benim çocuk işini kurar, kendini kurtarır. Ha, e, bir de benim bir et benim var. E, eğer diksinmem dersen gel.
Hadi abla Allah versin. Al. Al hadi. Hadi. Hadi hadi.
E, benim iki çocuğum var. Biri kendini kurtardı ama diğerinin e, hizmete ihtiyacı var. Hani e, bir iki sene sonra...
Vedat, şunu fark ettim ki benim hayatımda senin yerin yok Vedat. Senin gibi bir karakterin benim hayatımda yeri yok. Gerçi sen karakter değil sadece bir tipsin ama tipe bile yer yok.
Ah senin şu standartlarını birazcık düşürsek çok eğleneceğiz be ortağım.
Daha standartları nereye düşüreceğiz lan?
Sen bir dakika dur burada, ben geliyorum. Allah aşkına bir dur ya. Ne sinirli çıktın sen de. Allah Allah.
Tut şunu tut. O ne lan? Bana bak.
Emekli maaşım var. İki öğün sıcak yemek yaparım dersen şimdi kıyacağım nikah.
Oo dede sen neye niyetlendin ya?
Sen erkek misin be?
Erkeğim tabii. Ya hayatımda ilk defa bu cümleyi birine kuruyorum ya.
Karı var mı buralarda karı? Ha?
Karı diyor arkadaş ya ne ka... Bir dakika dede. Sen et beninden tiskiniyor musun?
Bayılırım yahu.
Bayıltır dedeciğim bayıltır. Bak şimdi buradan böyle dümdüz gidiyorsun. Sebil'in oradan sola dön. Kime sorsan göster. Karı orada. Hadi hadi. Ya arkadaş Jurassic Park gibi yer burası nasıl yer ya?
Ha işte Salih abi de burada. Hani size dediydim ya Almanya'da akrabası olan arkadaşım var diye. İşte bu.
Merhaba teyzeciğim merhaba.
Nasıl? Ha? Ne? Olmadı mı?
Yok olmuş çok güzel olmuş. Aferin sana. Bu ne lan?
Ya kızlar bu ağzının tadını bilmiyormuş ya. Fındık mıymış bunun bunu? Kaymak mıymış bunun gerdanı? Ha, şekerler o zaman siz beni çıkışta bekleyin, ben geliyorum. Şunlara bak ya. Yerim ben bunları, yerim.
Şşş, davranmayın lan.
Abi dur yapma gözünü seveyim. Kurban olayım abi. Vallahi bana son bir şans ver. Bu sefer sana kendimi affettireceğim. Ne olur.
Son şans ama.
Tamam son. Sen gel ortağım ya. Sen niye geriliyorsun anlamadım ki ben ya.